Samsun on dokuz Mayıs stadından iyi akşamlar değerli futbol severler. Samsunspor Orduspor karşılaşması az sonra başlayacak ve Samsunsporlu futbol severlerin neredeyse sezon başından bu yana en fazla ilgi gösterdikleri karşılaşma. Tribünlerde yaklaşık on altı on yedi bin dolayında seyirci topluluğu ve işte karşı kapalı tribünde Bu Aşkın Romanı Yarım Kalmayacak isimli yaklaşık otuz otuz beş metrelik bir flama açıyor Samsunsporlu taraftarlar. Karşılaşmayı kazanan Bankasya birinci Lig'de üçüncü sıraya yükselecek. Son derece kritik bir mücadele. Az sonra tekrar birlikte olacağız. Samsun'da ulusal marşımız söylendi. Bir maç için her şeyin çok uygun olduğu bir akşam yaşanıyor Samsun'da değerli futbol severler. İşte Samsun on dokuz Mayıs stadının tribünleri az önce ekranlarınıza geldi. Maçı Hüseyin Göçek yönetecek, yardımcıları Cemal Bingül ve Sedat Etik. Karşılaşmanın dördüncü hakemi Adem Sarıtaş. İki kaptan şu anda hakemin yanındalar ve kadroları vermek istiyorum. Samsunspor'da kalede yetmiş sekiz numarayla Ahmet, beş Turgay, yedi Abdülaziz, sekiz Hakan Bayraktar, on üç Kemal, yirmi iki Adem, yirmi yedi Orhan, yirmi sekiz Kenan, otuz üç Zenke, elli beş Cenk ve yetmiş yedi numara Murat Yıldırım. Teknik direktör Hüseyin Kalpar. Samsunspor'da forvetin önemli isimlerinden Savaş'ın kadro dışı olduğunu hemen hatırlatalım. Ve Orduspor'un kadrosu ekranlarınıza geliyor. Kalede on yedi numarayla Fevzi oynayacak. dört Numan, beş Kürşat, dokuz Ahmet, on Sinan, yirmi Müslüm, yirmi bir Abdullah, yirmi yedi Selçuk, otuz iki Murat, kırk sekiz İrfan ve seksen yedi Ali Çamdalı.
Yedek futbolcular ekranlarınıza geliyor. Az önce de yayının hemen başında söylediğim gibi bu maçı alan takım Bank Asya birinci Lig'de üçüncü sıraya yerleşecek. Samsunspor'un şu anda yirmi puanı var. altı averajla bu maç öncesinde konumlanmış durumda. sekizinci sıradaki Orduspor'un on dokuz puanı var. Onların da altı averajı var. Eğer Orduspor maçı alacak olursa averaj üstünlüğüyle üçüncü sıraya yerleşecek. Eğer Samsunspor alacak olursa yirmi üç puanla artı bir puanlık üstünlükle üçüncü sırayı kapatmış olacak. Evet, görüntüde Cenk var, otuz altı yaşında, Samsun'un yetiştirdiği bir futbolcu. Sezon başından sonra bir dönem kadro dışında kalmıştı ve şimdi o kadroda, ama bu kez Savaş kadroda yok Samsunspor takımında. Bir hayli enteresan bir haftayı geride bırakıyoruz. Çok sayıda beraberlik var. Şu ana kadar Mersin İdman Yurdu ve Tavşanlı Linyitspor'un ev sahibi olarak aldığı maçlar. Onun dışındaki tüm karşılaşmalar berabere sonuçlandı. Karşıyaka Denizlispor, Kartalspor Altay, Boluspor, Akhisar Belediye Gençlik, Adanaspor, Gaziantep Belediyespor ve Diyarbakırspor Kayseri Erciyesspor karşılaşması berabere sona erdi karşılaşmada. Ve maça Samsunspor başlama hazırlığı içinde Hüseyin Göçek yardımcılarıyla göz göze geliyor. Topun başında Cenk'le birlikte Zenke ve Samsun on dokuz Mayıs'larında ilk düdük çalıyor.